Bir saniye.
Kur'an'a basılıyor bizim dinimizde, ekmeği üzerine basılmıyor.
Ya o farklı bir şey. Bizim o inancımızla alakalı bir şey.
Doğru mu?
Onu karıştırma. Ha bak.
Peki abi ben sana bir şey soracağım.
Millet sıkıştığı zaman gidiyor camilerde miting yapıyor. Gidiyor işte Kabe'lere gidiyor. Tayyip Erdoğan şimdi Anıtkabir bile Kabe diyecek yakında seçim geldiği zaman.
Kur'an sallıyor.
Buna sokuluyor. Ya onu bırak abi.
Anıtkabir ne ya? Anıtkabir'de bir sürü masraf. Ölüsünü adamı biz bilmem ne kadar masraf harcıyoruz ya.
Her işte bu çıkarları
Harcayacaksın tabii ki de ülkenin
Niçin?
harcayacaksın tabii.
kurucusu.
Neyi kurucusu ya?
Nasıl?
Ne
Bir
Çıkarlarını size
yapmış ya? Bir dakika, ne yapmış ya?
saniye, bir saniye. Ne yapmış? Senin Ermeni olmanı engellemiş.
Ben Osmanlı mı? Ne Ermeni kendisi zaten.
Kim Ermeni?
Kendisi Ermeni.
Ağzını topla, ağzını topla, terbiyesiz.
Toplayalım. Toplayalım.
yavşak sen.
Kim Ermeni? He? Kim Ermeni lan?
Sen kime Ermeni diyorsun?
Kendisi kardeşim ya.
Yapmayın abiler, ayırın ha.
Kime diyor Ermeni ya?
Atatürk'e diyor.
Ben sensin Ermeni.
Meydanı boş bırak.